Kahramanmaraş'ta asrın felaketi sonrası iki yıl aradan sonra gerçekleşen kitap fuarına yüz kırk yayın evi, yüz elli yazar ve şair katılım sağladı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan Anadolu'nun en büyük kitap fuarı bir Aralık Pazar gününe kadar ziyarete açık olurken etkinlik süresince paneller, söyleşiler ve yazarların imza günleri de düzenlenecek. Büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştirilen kitap fuarının açılış töreninde yüzlerce edebiyatsever de büyük bir ilgi gösterirken Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi fuara rahatlıkla ulaşılması adına ücretsiz ring seferleri düzenliyor. Fuarın bu yılki sürprizlerinden biri de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin Deneyap atölyeleri oldu. Çocuklar ve gençler için eğlenceli ve öğretici etkinliklerin düzenlendiği bu alanlar katılımcılara unutulmaz bir deneyim sunuyor.
Gerçekten Anadolu'nun TÜYAP seviyesinde en kaliteli fuarlarından birisi Kahramanmaraş Kitap Fuarı. İnsanımızın moral ve motivasyon noktasında bir noktaya taşınması da önemli. Yaraların sarılması, ruhen yaralarımızın sarılması anlamında. Bu yüzden emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Herkesi bekliyoruz.
Bu vesileyle aileyle birlikte bugün e, kitap fuarına gelelim dedik. Hem çocuklara yönelik hem kendimiz için e, kitaplara bakmaya geldik. E, çok güzel e, alan düzenlenmiş. E, bizim hoşumuza gitti. Şu an tabii yeni geldik. Gezmeye devam ediyoruz çocuklarla. E, şu an için çok memnun kaldık.
Kitap fuarına geldim. Bir sürü kitap aldım. Ee, burayı çok beğendim.
Çok güzel geçiyor. Okumanın yaşı yoktur. Herkesi fuara bekleriz.
Benim adım İranur, soyadım Sarıgül. on yaşındayım. Ben e, fuara gelmek için e, sürekli sabırsızlanıyordum. Zaten her sene açıldığında da geliyordum. E, burada istediğim kitapları buluyorum. Bayağı da iyi. Bir çok e, almıştım buradan kitaplar, sürekli okuyorum. Hatta hiç bırakamıyorum o kitaplarımı.
Kahramanmaraş'ın önemli organizasyonlardan bir tanesi Kahramanmaraş e, Kitap Fuarı. Daha önce yine yoğun katılımlarla yapılmış ama son dönemde depremden dolayı yapamadığımız bir fuardı. İnşallah bu sene yeniden hayata geçirmiş oluyoruz. Anadolu'nun en büyük fuarı, e, kitap fuarı. yüz kırk tane yayın evi katılıyor. E, çok sayıda şairimiz, yazarımız inşallah bu fuar bizlerle beraber olacak. Tabii.
Dokuzuncusunu icra ediyoruz Kahramanmaraş'ta kitap fuarının. Ee, Kahramanmaraş'ta ne zaman kitap fuarı düzenlense hep burada gönençli ayrılıyoruz. Çünkü hem düzenlenme şekli, hem yazar kalitesi, çeşitliliği ve Kahramanmaraş halkının gösterdiği teveccüh gerçekten bu fuarı son derece zengin kılıyor.
Fuarımız gayet güzel. Ee, hareketlenmesi adına, şehrimizin canlanması adına, okuyucuyla buluşması adına, yazarların ve okuyucuların buluşması adına kitaplarıyla çok güzel bir etkinlik.